Merhaba arkadaşlar, Ziraat Kafası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Su diyeti yapacağız. Su diyeti nedir? Sadece su içiyorsun, hiçbir şey yiyip içmiyorsun. Amacım 14 gün, pazartesi, 22 Mart pazartesi bugün. Bugünden itibaren başladım. Dün gece en son saat 12'de bir makarna yedim. Son yemeğim diye. Ne kadar yiyebilirsem artık kârdır dedim. Son bir yedim. Daha spor salonuna gitmedim. Kilomu da bilmiyorum. Dersim bitti. Şimdi spor salonuna gideceğim. Spor salonundan da kiloma bakacağım. İlk suyumuzu içelim. Dediğim gibi 14 gün sadece su içeceğim. 14 gün bittikten sonra benim tahminim 17-18 kilo vereceğimdir. İlk 2 gün koşu da yapacağım. Hani hem koşu hem yürüyüş yapacağım. Çünkü koşu yine yapabiliyor olurum diye tahmin ediyorum. 2 günün sonunda sadece her gün yürüyüşe çıkacağım. Yarım saat, 1 saat. Her gün size pazar günü spor salonu kapalı olduğu için kilomu ölçemeyeceğim ama onu 2 günlük video olarak aktarabilirim size. Her gün pazar günü hariç videomu, özür dilerim, kilomu çekeceğim. Bakalım, ben de merak ediyorum kaç kilo vereceğim. Şu anki halimi size göstereyim. Şimdi şu dik duracağım. Şu önden halim. Şu yandan. İnşallah gözüküyordur. Şu diğer yandan. Yani dik durmadım. İçime çekmiyorum bu arada. İçime çeksem şöyle oluyor. O yüzden salmış halim. Versem de şöyle şişiyor. Yani bu normal halim. Şu anda hiçbir şekilde uzatmıyorum. Arkada şu şekilde. Yanlardan görüyorsanız. Bakalım 14 gün sonunda kaç kilo vermiş olacağım. Daha ilk gün. Şu an hala bir aç hissetmedim sabah uyandığım için. Saat 2 oldu. Sabahtır yemek yemedim. Yani dün gece 12'den beri yemek yemiyorum. Ama daha ilk gün, yani daha bir şey olmaz. O yüzden pek bir şu anda bir şey beklemeyin. Midem bulanmadı, bir şey olmadı falan filan. Bekliyorum işte, ilk gün bitsin bakalım. Hala spora gitmedim bu arada. Kiloma daha bakmadım. Bir yarım saate çıkacağım. Saat 3'te. Şu anda saat 2'yi 22 geçiyor. Hafiften geçiyorum spor salonuna.
Acaba kaç kiloyum? Ya. Doğru. Bakalım. Girdik, hayırlısı olsun. Hallederim onu. Evet, şu anda kilomu ölçüyoruz gençler. Uzaktan al da hile hurda olmadığı belli olsun. Biraz daha uzağa geç. Böyle genel al. Ayağımla beraber. Tamam mı?
Tamamdır.
Tamam. Bu arada bisiklete başladım. Saat şu anda 4'e 10 geçiyor. Kilomu ölçtüğüm vakitte 3.50 civarı bir şey olması lazım. İşte üstümüzü değiştirdik falan filan. Bakalım. Bir yarım saat bisiklet süreceğim. Yarım saatte koşuya geçeceğim. Alper, sen de su diyeti yapacak mısın?
Su diyeti falan boş iş bunlar.
<laughs> Niye?
Yapamam ben su diyeti.
Ya ben 15 gün sonra, yok 14 gün sonra 15-16 kilo verdiğim zaman pişman olmayacak mısın? Beni görüp demeyecek misin?
Bakarız.
Keşke ben de başlasaydım. Zaman çok hızlı geçiyor.
O 15 gün sonra düşünürüz onu o zaman.
15 gün sonra. Ağlamayız.
Yok, bir şey olmaz.
Siz Alper gibi olmayın gençler. Zayıflamak isteyen su diyeti olmasa bile yapsın. Spordan sonra eve geldim. Saat 6.30. Hala bir şey yemedim. Normal olarak tabii. Şimdi karnım guruldamaya başladı. O yüzden su içeceğim. Şu an ne kadar bir 3 litre su içmişimdir. Ona göre yani. 6.30. Şimdi biraz uyuyacağım. Sonra bir 8 gibi uyanıp yürüyüşe çıkarım diye tahmin ediyorum bakalım. Saat 9:15 geçiyor bugün. Hala 22 Mart Pazartesi. Öyle böyle acıkmadım şu anda. Yani böyle koşup makarna var. Makarna yapmışlar. Tık, böyle hepsini ağzıma atasım var bir anda ama yemedim. Sırf video çekiyorum diye normalde bilmiyorum bırakır mı? Bırakmazdım herhalde ama video çektiğim için yine de üzerine gelemedim. Hani yine açlığımı bastırsın diye su içiyorum. Bakalım yarın 106.3'tüm. Bakalım yarın sabah uyandığımda spora gittiğimde kaç olacağım. Günaydın arkadaşlar. Bugün Salı. 23 Mart Salı günü.
Vallahi açlık hissetmiyorum. Küçük bir tık midem bulanıyor sadece. O da su içtim biraz önce. Geçti. Şimdi yine spora gideceğim. Bakalım bir günde hiçbir şey yemediğim için kaç kilo vermişim merak ediyorum. Bakacağız, göreceğiz. <clears throat> Saat kaç? Saat 10'u 20 geçiyor. Salı günü. Bir gün geçti işte. Bakalım kaç kiloyum. Tamam bakalım. Yarım saat. Spordan döndüm. İlk başladığım gün, yani 22 Mart'ta başladım. 106.3 kilo diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa videosunu da zaten söylerim. Bugün 23 Mart, bir gün geçti. Uyudum, uyandım. 106.3'ten 105 kiloya inmişim. 1.3 kiloluk bir azalış olmuş. Güzel, her gün bir kilo verdiğimi bilmek güzel yani. Hani motivasyon sağlıyor. Öyle söyleyeyim. Zaten önceden de ben bunu yapmıştım. Video çıkarmak amacıyla dedim bir kere daha yapayım. Biraz anlatayım, biraz daha anlatayım. Genelde çok fazla ayrıntı vermemişler. Şimdi bu diyette önemli olan su içmek. Niye? Çünkü acıkıyorsunuz. Acıkınca ne oluyor? Mideniz gurulduyor falan filan. O yüzden bol bol su için. Ayrıca idrarınız çok fazla sarı olmasın. Zararlı diye okudum. Yani su oranınızı öyle bir ayarlayın ki idrarınız biraz daha açık sarı falan olması lazım. Yani düşünün, şimdi ben bir şeye başladığınız zaman zaman geçiyor ya. Bir hafta geçiyor, 2 hafta geçiyor, 3 hafta geçiyor, bir ay geçiyor. Bir diyorsunuz ki lan bir ay geçmiş. O yüzden başlayın. Yani su diyeti olmasa bile, ki su diyetini ben zaten kendim önermiyorum ama en hızlı zayıflama yolu bu. O yüzden kendiniz bir şeyler yapmak istiyorsanız bir yerden başlamanız lazım. Ben Saat 6. Çok fena acıktım. Kan şekerim o kadar düştü ki. Böyle şey yapasım var. Uçup yemeğe saldırıp hemen böyle bir şeyler ağzıma atayım da hemen doyayım var. Ama yapmayacağım. Çünkü bugün bittikten sonra bir daha açlık hissetmeyeceğimi biliyorum. Son gün yani ilk iki gün dayanınca üçüncü gün zaten açlık hissi hissetmiyorsun. O yüzden az kaldı. Öyle diyeyim. Ama çok fena acıktım var ya. Üf. Ama başım falan ağrımıyor. Bir sıkıntı yok aslında. Sadece açlık hissi çok fazla.